Merhaba, bugün size insan immünolojisini kapsamlı ve kliniğe odaklı bir inceleme sunarak tıp öğrencileri ve sağlık profesyonelleri için birinci referans kaynağı olarak öne çıkan Abbas Temel İmmünoloji kitabını tanıtmak istiyorum. 6. baskısı ile tamamen yenilenmiş ve güncel bilgilerle donatılmış olan bu eser, immünolojinin karmaşık yapısını kolay anlaşılır bir şekilde aktararak tıp eğitiminde başarılı olmak isteyenler için vazgeçilmez bir kaynak sunmaktadır. Hastalığın patogenezi, yeni tedavilerin geliştirilmesi ve klinik uygulamalar için klinik olgular ve pratik örnekler eklenmiştir. Bu sayede immün sistemin gerçek dünyadaki işleyişi ve hastalıklarla olan ilişkisi net bir şekilde anlaşılabilir. Kitap tam renkli resimler, klinik görüntüler, pratik tablolar ve özet kutuları ile karmaşık konuları görselleştirerek öğrencilere konuları daha iyi anlama fırsatı sunar. Her bölüm sonunda yer alan öz değerlendirme soruları öğrencilere bilgilerini pekiştirme ve sınavlara hazırlık için mükemmel bir fırsat sağlar. Alanında uzman öğretmenler, kurs yöneticileri ve konuşmacılar tarafından yazılan bu kitap en son immün sistem anlayışını sunar. Bölüm özetleri, anahtar kavramlar ve terimler sözlüğü gibi unsurlar öğrencilerin immünolojinin temel kavramlarını etkili bir şekilde öğrenmesine yardımcı olur. Abbas İmmünoloji tüm dünyada büyük beğeni topluyor. ABD'den David L. Abbas Temel İmmünoloji öğrencilerim için en güvenilir kaynaklardan biri oldu. Klinik olgular ve görsel içerikler karmaşık konuları çok daha anlaşılır kılıyor diyerek kitabı referans göstermiştir. İspanya'dan Lucas P. İmmünolojiyi hızlıca anlamak ve tıbbi pratiğe dökmek isteyenler için bu kitap harika bir yol gösterici olduğunu söylüyor. Abbas Temel İmmünoloji, tıp, sağlık ve biyoloji öğrencileri için immünolojiyi derinlemesine öğrenmek ve klinik pratiğe bağlamak isteyenler için vazgeçilmez bir kaynaktır. Güncel içerik, renkli görseller ve pratik örnekler ile immünolojiye dair her konuda bilgi sunarak sınav başarısını artırmak ve klinik bilgi edinmek için mükemmel bir rehber sunar. Eğer immün sistemin işleyişini ve hastalıklarla ilişkisini anlamak istiyorsanız bu kitabı kütüphanenize mutlaka eklemelisiniz.